Merhaba İş ve Başarı'nın değerli izleyicileri, Türkiye turumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Rotamızı Malatya merkeze çevirdik efendim. Ev tekstili alanındayız. Bu alanla alakalı birçok şey konuşacağız ama yanımızda işletme sahibimiz Semra Hanım var. Sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Semra, soy ismim Atılgan. beş yıldır Malatya'dayım. Bu sektöre girişimiz açıkçası biz çok ani bir karar verdik. Hani önceden planlanan bir şey değildi. Yani bir saat içinde karar verdik diyebilirim. Buradaki ürün içerikleriniz ev tekstil ve halı üzerine şu an satışlarımız vardır. Bizler bu müşteri memnuniyetini tabii ki sattığımız ürünlerle sağlıyoruz. Kaliteli ürünler getiriyoruz ve güler yüzümüzle sağlıyoruz bunu. Bizler burada kaliteden ödün vermeden seksen bir ile duyuraraktan çalışmayı devam ettirmeyi düşünüyoruz.